Elife Hobi YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu modelin yapımını paylaşacağım. Şöyle yakından göstereyim. Uzaktan çok anlaşılmıyor çünkü. Böyle çıtı pıtı güzel bir model. Yapımı da çok kolay. Ee, nerelerde kullanabiliriz bu modeli? Ee, yani hırkalarda, yeleklerde, bluzlarda kullanabilirsiniz. Elbiselerde ya da farklı modellerinizde, farklı örgülerinizde daha doğrusu model geçişi olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde yapımı çok kolay. Bebek örgülerine de çok yakışacak bir model arkadaşlar. Yapımı da dediğim gibi çok kolay. Hızlıca ilerliyor. Ee, bu modelim için ben arkadaşlar bu şekilde orta kalınlıkta koton bir ip tercih ettim. Ve iki nokta yetmiş beş milimetre tığ kullanacağım modelimin yapımında. Eğer hazırsanız hadi yapımına geçelim. Modelimize zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Yapacağınız şey her neyse onu ölçün ve onun ölçüsünde zincir çekin modelinize başlamak için. Bu şekilde ben bir parça zincir, çek, zincir çekip döneceğim. Evet, son çektiğim zinciri tutuyorum. yedi tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve tuttuğum zincire, tığımın başına da ipimi doladım. Tuttuğum zincire ikili trabzanla birleştiriyorum. Evet. Şimdi bu iki trabzanımın yanına dört tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yani aynı yuvaya beş tane ikili trabzan yapmış oluyorum. iki, üç, dört ve beş. Evet. Şimdi tığımın başına ipimi dolayacağım. Ve zeminden de şöyle dönmüş düzeltelim. bir, iki, üçüncü zinciri arkadaşlar ikili trabzanla birleştiriyorum. Tekrar tığımın başına ipimi doluyorum. Tekrar zeminden bir, iki, üçüncü zincirime yine beş tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Aynı yuvaya beş tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört, beş. Şimdi tekrar tığımın başına ipimi doluyorum. Zeminden de bir, iki, üçüncü zincirime ikili trabzanla birleştiriyorum. Tekrar tığımın başına doluyorum. bir, iki, üçüncü zincire yine beş tane ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geleceğim ben arkadaşlar. Sıra sonunda tekrar birlikte devam edelim.
Evet, en son beş tane dolgumu yaptım ben arkadaşlar. Tığımın başına ipimi doladım. Yine bir, iki, üçüncüye iki trabzanla bağlıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum ve yine tığımın başına ipimi doladım. Şu dipteki arkadaşlar şuraya, yani şu trabzanımın tepesine çıktığım zincirin dibine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. üç tane ikili trabzanım olmuş oldu yani orada. Tığımın başına ipimi doluyorum. Ve şu beş tane dolgu yapmıştık arkadaşlar. Onun bir, iki, üçüncüsüne, yani ortadakine iki trabzanla bağlıyorum. Tekrar tığımın başına ipimi doluyorum. Şu ortadaki tek e, iki trabzanın tepesine beş tane iki trabzan yapıyorum yine. Bir önceki sıradaki beş e, trabzanlı dolgu kısmı gibi. üç, dört ve beş. Şimdi tekrar tığımın başına ipimi doladım. Buradan yine bir, iki, üçüncüye iki trabzanla birleştiriyorum. Tekrar pardon zincir çekmiyoruz. Tığımızın başına ipimizi doladık. Yine ortadaki bakın tek trabzanın tepesine beş tane iki trabzan yapıyoruz. Yani e, bu modelde arkadaşlar her sıra aynı aslında. Her sıra tekrar kendini e, yineliyor. iki, dört, beş tane yaptım. Tekrar tığımın başına ipimi doladım ve bir, iki, üçüncüye iki trabzanla bağladım. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim ben. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, şu şekilde son o kısmı da yaptım. Şimdi tığın başına ipimi doladım. Şu son trabzandan sonraki ilk zincir arkadaşlar. üç tane ikili trabzan yaparak örgümü bağlıyorum. iki, bakın ve üç. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum ve hemen direkt şu tek e, trabzanlık kısmın tepesine geliyorum. Oraya yine beş tane dolgu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar tığımın başına ipimi doladım. bir, iki, üçüncüye iki trabzanla bağlıyorum. Tekrar doladım. Ortadaki yine trabzan tepesindeyim. <clears throat> Oraya beş tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Tığımın başına ipimi doladım. bir, iki, üçüncüye iki trabzanla bağlıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim ben arkadaşlar. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıranın sonuna geldim ben arkadaşlar. Şimdi yine tığımın başına ipimi doluyorum ve bir önceki sıradaki şu en uçtaki trabzanın tepesine, daha doğrusu zincirin tepesine iki trabzanla bağlıyorum. Şimdi yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Tığımın başına ipimi doladım ve yine bu zincirimin çıktığı noktaya, dibe iki tane iki trabzan yapıyorum. Yani zincirimle birlikte yine üç tane iki trabzanım olmuş oluyor. Tığımın başına ipimi doladım. bir, iki, üçüncüye. Dediğim gibi her sırada aynı şeyleri yapıyoruz aslında arkadaşlar ama dönüşleri göstermek için tekrar tekrar gösteriyorum. Çünkü dönüşler biraz değişiyor. Tığımın başına ipimi doladım ve yine tek zincirlik, pardon tek trabzanlık kısımdayım. Onun tepesine üç tane, pardon beş tane iki trabzan yapıyorum. üç, dört ve beş. iki, dört, beş. Evet, tığımın başına ipimi doladım. bir, iki, üçüncüye yine iki trabzanla bağlıyorum. Yine sıra sonuna kadar devam edeceğim arkadaşlar. Ben oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıranın sonuna geldim ben arkadaşlar. Yine tığımın başına ipimi doladım. Şu tek zincir, e, tek trabzanımı yaptım. E, şu trabzan grubunun sonundaki ilk zincirde devam ediyorum örgüme. Oraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Gördüğünüz gibi hem çok kolay hem de çok böyle çıtı pıtı güzel bir model. bir, iki, üç zincirle tekrar dönüyorum. Tığımın başına ipimi doladım ve bakın buradayım yine. Trabzanımın tepesindeyim. Oraya beş tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın başına ipimi doladım. bir, iki, üçüncüye yine tek trabzan yaptım. Tekrar tığımın başına dolayıp buraya geliyorum ve oraya beş tane ikili trabzan yapıyorum. Ben sıra sonuna kadar devam edeceğim arkadaşlar. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, son kısmı dolgu kısmında yaptım. Tığımın başına ipimi doladım ve ilk yaptığım şu üç grupluk bir alt sıradaki üç grup üç tane iki trabzanın en ucuna iki trabzanla bağladım. Ve artık modelimi burada tamamlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın.
Böyle çıtı pıtı güzel bir model oldu. Dediğim gibi bebek örgülerine çok çok hoş duracak bir model oldu bu. Ee, her sırada yeni yeni teknikler kullanıp yoracak bir model de değil. Hep aynı e, tekniklerle yapılıyor. Ee, evet, bugünlük de videomun sonuna geldim ben arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve inşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için abone ol butonunun yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.